Merhaba arkadaşlar, biliyorsunuz Brawl Stars'a yeni bir güncelleme geldi. Şimdi ona bakacağız. Yeni görevler geldi. Yeni e, şey geldi. Kar yağ Kar yağışı ekranı da geldi arkadaşlar. Bu arada şey de geldi. Emojilerin emoji animasyonu. Mesela göstereyim bir tane. Tara var. Şöyle. Bakın hareket ediyor şu anda. Hareket mi etmiyor. Hareket ediyor. Colt da ediyor falan. Yeni bir tane harita gelmiş. Bu harita bir de şurada ödüller var. Ödülü ben aldım arkadaşlar. Şimdi burada bir şey yapacağız. Ee, yeni kostümler de geldi bu arada. Ben aslında şunu almayı düşünüyordum da. Boşver ya. Çok saçma olur. yüz dört elması boşuna mı biriktirdim ben? Arkadaşlar bir karakter seçtim. Onun ne olduğunu bilmeye çalışıyorum. Videonun sonunda söyleyeceğim. Bu arada arkadaşlar kostümü de kostümünü bilmeye gerek yok da karakteri tahmin edin işte, yorumlara yazın. Arkadaşlar bu oyunun amacını bilmeyenler için söyleyelim. Arkadaşlar bu iki bin on sekizden çıkmıştı. Bu şey bir saniye. Arkadaşlar e, yıldız oyuncu ben oldum, berabere kaldık, neyse. Arkadaşlar oyunun amacı, bu arada yine ödül görevler de geldi arkadaşlar. on kez tekrar oyna. on kez tekrar oyna seçeneğini kullan. Ben bir kere kullanmışım. Neyse. Ee, bu modun amacı gidiyorsun, karşı tarafın hediyesini alıyorsun. Kendi e, kendi tarafına götürüyorsun. Mesela karşı tarafta şey var, ge- alıyorsun gelip buraya. Aynı savaş topu gibi. İki kere getirir, getiren kazanıyor. Aynı savaş topu gibi. Bu iki bin on sekizde yılbaşında getirilmişti. Tekrar getirildi. Her yıl başı getiriyorlar herhalde, bilmiyorum. Ben neyse. Bilenler vardı. Arkadaşlar şimdi arkadaşım aldı. Bak mesela saniye ölsün o. Tamam. Gidin. Gidin oğlum. Gidin oğlum. Hmm. Ya ver bana, ver. Ya ver diyorum ya. İşte atıyoruz böyle. Attı. Şimdi bir kere daha atmamız gerekiyor. Ya da böyle süre bitene kadar. Bir de arkadaşlar gol at, e, şey hediyeyi getirdikten sonra oyun baştan böyle savaş topu gibi baştan başlamıyor. Olduğumuz yerden başlıyoruz. Çok sevdim o özelliğini ben. Arkadaşlar şimdi alacağım o şeyi diyeceğim de internet. Arkadaşlar bu sefer alacağım, bu sefer alacağım, bu sefer alacağım, bu sefer alacağım. Maç bitti. Neyse kazandık. İşte böyle arkadaşlar bu oyun. Arkadaşlar buraya oyuncu değişikliği diye bir harita geldi. Neden geldi ben de anlamıyorum. Oyuncu değişikliği. Harita çok saçma. Bu neden geldi, bunu yorumlara yazın bilen varsa.
Bir oynayalım bakalım. Arkadaşlar yaptığım mükemmel bir hareketi göstereceğim. İzleyin. Gördünüz mü? Gördünüz mü? Mükemmel bir hareketti arkadaşlar. Nani bana topu attı. Ben de o sırada ultimi attım. Tabii ben e, dalmışım o zaman. Hiçbir şey hatırlamıyorum. Son anda ben de e, rastgele elim kaydı böyle. E, ateş dışında ateş dışına dokun, dokunuyordum. Kaydı böyle, gol oldu. Yani bilerek değil, isteyerek değil, istemeden gol attım. Arkadaşlar video bitebilir her an. Şu şeyi de deneyelim arkadaşlar, emojiyi. Tabi emoji deneyeceğiz diye kupa kaybetmeyeceğiz arkadaşlar. Yarışmaya katılan haritada oynayacağız. Acaba hangi harita yarışmaya katılmış? Arkadaşlar şimdi veriyorum gazı. Bu. Hayır hayır hayır, yanlış. Resim şeyine bastım. Resim ne arıyor burada ya? Yok bu değil. Yanlış şey yaptım arkadaşlar ya. Aa, bir gol yedik. Birinci golümüzü yedik. Neyse. Bakın oynuyor oynuyor. Ölün lan. Bom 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 bom. Kudur. Bu kudur. Mükemmel bir kelime buldum. Bu kudur. Arkadaşlar mükemmel bir çekiliş yapacağım şimdi. Yapamıyorum. Neyse. Bitti maç. Art